Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Şimdi geçenlerde arkadaşın <laughs> başına bir iş gelmiş. Ondan bahsedeceğim size. Bu arkadaşın tüfeği var. Tabii ruhsatı da var bu tüfeğin. Aracın bagajında, kılıfında içi boş bir şekilde bir çevirmeye denk geliyor. Polis uygulama yapıyor. Adamlar bakıyorlar tüfek var. Diyorlar ki ruhsatı nerede? Burada. Ruhsatı da gösteriyor. Tüfeğin içi boş, kılıfında. Adamlar diyor ki bu işlem yapmamız lazım. Yani tüfeği alacağız. E diyor ki ruhsatı var kardeşim, bu tüfek av tüfeği. Ruhsatla hem taşıma hem bulundurma ruhsatı bunun. Bunu alamazsınız. Alırdınız alamazdınız falan filan. Arkadaş diyor ki ya kardeşim baksana ruhsatın üstünde de yazıyor. Bu yani taşıyabilirsin yazıyor yani. Ama ne <laughs> nasıl yazıyor? Memur bakıyor diyor ki kardeşim tüfek ruhsatının üstünde yazan meskun mahal dışında taşınabilir. E iyi tamam, meskun mahal dışında taşınabilir de bu adam mahallede oturuyor. Meskun mahalde oturuyor yani. Bu tüfeği taşıyabilmesi için evden çıkartması gerekiyor. Meskun mahal dışına götürebilmesi gerekiyor. Acayip bir saçmalık var yani anlayacağınız. Meskun mahal, meskun mahal dışında taşınabilir. E tamam ama ben meskun mahal dışında yaşamıyorum ki abi, şehrin merkezinde yaşıyorum. Adam işin içinden çıkamadı. Tüfeğini <laughs> aldılar. Ben anlamadım nasıl olacak bu iş şimdiki ya. Yazık günah bu akıl tutulması gibi bir şey yani baktığın zaman. Şimdi memura da baktığın zaman adam da memur da haklı kendince, ruhsatla yazıyor meskun mahal dışında taşınabilir. E iyi de kardeşim bu adam orman adamı değil ki, köyde yaşamıyor ya da köyde de yaşasa bir mahalledir yani, bir cemiyet vardır, evler vardır birkaç tane yan yana da olsa, hadi çok da köyse yüz metre ötededir yani öbür ev. Ama meskul, meskun mahal dışı. Vallahi adam diyor ya düşündürücü. Yani bu ibarenin ruhsattan ya çıkartılması gerekiyor işte ya da düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi bu adam mağdur, nasıl olacak bu iş bakalım. Herhalde mahkemeye çıkacak bilmem ne falan. Yalandan uğraş. Allah yardımcısı olsun. Yani bunu dedim bir paylaşayım sizinle ya.
Adamın tüfek gitti, bir de tutanak tuttular. Yarın öbür gün mahkemeden de çağırırlar. Şimdi haklıyken bir de suçlu duruma düşmez inşallah. Meskun mahal içinde denk geldi ya amir memur. Kendince haklı adamlar baktığın zaman. E bizim arkadaş da haksız sayılmaz yani. Bunu sırtında taşımıyor ki adam, bagajında, kılıfında, içi boş bir şekilde. Allah yardımcısı olsun. İnşallah siz de aynı problemle karşılaşmazsınız. Yani memurun da birazcık ince fikirle yaklaşması gerekebilirdi diyeceğim ama ne diyeyim ya. Yani bu ibarenin düzeltilmesi lazım diye düşünüyorum. Bence olması gereken bir şey. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun abi.